Seçim tutulsun. Devam edelim. Vatandaşlarımıza sesleniyorum. Üzerinde bulunduğumuz yol trafiğe açık bir alan. Araç geçişlerine müsaade edin.
Ve bu kadın seçim büromuzun da aslında sekiz Mart'ı da güçlü bir şekilde karşılamamıza vesile olacağına inanıyorum. O yönüyle bir yandan seçimlere gidiyoruz ama bir yandan da kadın mücadelesini en güçlü bir şekilde sahada örgütlemeye, sekiz Mart'ı da en güçlü şekilde karşılamaya çalışıyoruz. Bu sekiz Mart'ın da aslında kadın iradesinin kendisini ortaya koyacağı, seçimlerde de kadın renginin aslında kendisini ortaya koyacağını biliyoruz. O yönüyle sekiz Mart'ı da en güçlü şekilde karşılaşacağımız, karşılayacağımıza ve mitingimizin de Diyarbakır'da güçlü bir şekilde ortaya çıkacağını e, umuduyla e, hepinizi tekrardan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Li qadan, li gundan, li kargehan û li malan me dest bi xebatên xwe kirine. Bi rastî jî morala herî mezin, coşa herî mezin em ji jinan digirin. Li hember hemû komkujiyên li ser jinan, li hember qetlîamên li ser jinan, li hember binpêkirina mafên wan, jin bi rastî jî bi vîna xwe, bi îradeya xwe her tim li ser piyan in, têdikoşin. Wê ji îro pê de jî em ê bi hev re têbikoşin. Em ê tu cara dest ji azadiya, tekoşîna azadiya jinan em ê bernedin. Ez dixwazim bi vî awayî bes we silav bikim. Îro em bîroya xwe ya jinan a hem bajarê nû hem jî Sûr hevpar em vê bîroyê vedikin. Em dibêjin bila bîroya me bibe wesîleya aşîtiyê.
Mart yerel yönetimler seçimlerine çok kısa bir süre kalmışken e, bizler e, Türkiye'de yani eşi benzeri görülmemiş bir eş başkanlık sistemiyle bugün e, bu süreci, bu yolu yürümeye devam ediyoruz.
Bugün burada bir kadın seçim büromuzu da tekrardan açmış bulunuyoruz. Bildiğiniz üzere önümüzde bir sekiz Mart süreci var. sekiz Mart gününe coşkulu bir katı, coşkulu bir katılım gerekiyor. Tüm kadın arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı, annelerimizi o gün meydanlara, sahada güçlü bir şekilde var olmaya, kendi irademizi göstermeye, kadının gücünü açığa çıkarmaya, herkesi oraya davet etmeye çağırıyoruz. Teşekkür ediyorum.